Evet, az kaldı. Bizi toplanın. Tek kişi mi bakıyor buraya? Ya alt tarafı bir su alacağız ya. istemiyorum muydun? Hiçbir şey istemiyorum senden. Uzak dur benden. Biz düşman değiliz biliyorsun. Değil mi? Neyiz peki? Neyiz söyle hadi. Babamın katilini savunan insanlarla ne işin vardı Yusuf söyle hadi. Söyle hadi ne işin vardı? Dünyada başka bir yer mi yoktu sana? O kadar mı çaresizdim? Tamam. Hmm. Saadet'in kızı tanıyor musun? Evet kız arkadaşım olur kendisi. Yapma ya. Pek öyle durmuyordu ama. Yok bakmayın siz ona. Aslında deliler gibi aşık bana. Merhabalar Tuna Hanım. Nasılsın abla? Yusuf, sağ ol oğlum. Selam. E artık vazgeç sen. Yüzündeki şu ifade alış artık. Ya. Hortlak muamelesi yapma insana. Bir ölü için fazla komiksin. <laughs> Daha da komiği ne biliyor musun? Gelirken baktım cehennemin kapısını biri açık bırakmış. İçerisi bomboş. Hay Allah dedim yahu nerede bunlar? İşte cevap. Hepsi burada. İnsanların hayatlarını nasıl mahvettiğini görmek için mi geldin yoksa? E ayıp ama. Ölünün arkasından konuşulmaz. <laughs> Öbür tarafta karşılaştık Üstad'la. Sordu bana şiirle aran nasıldır diye. Böyle hıyar gibi baktım suratına. E anladı tabii. Şiir olmayan bir adamın hiçbir şeyi yoktur dedi. Hatta kendisi bile yoktur dedi. Bunu tutuşturdu elime. Kurtulacaksın tamam mı? Tamam. Sanık Bekir Çevik. Sanık avukatı Tuna Server. Davacı taraf avukatı Haluk Derben. Lütfen duruşma salonuna. Sanık Bekir Çevik'in... Sadri Güngör'ü... ...kasten öldürme suçundan... ...Türk ceza kanununun... 82. maddesinin birinci fıkrası uyarınca ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmasını talep ediyoruz. Müvekkilimin olay saatinde bulunduğu adresler dosyamızda mevcut olup tanık ispatları ile birlikte mahkemenize sunulmuştur Sayın Hakim. Müvekkilim Bekir Çevik'in Sadri Güngör'ü öldürmediği dosyamızda mevcut olup... ...tanıklarla sunulmuş olduğundan tahliyesini talep ediyoruz. Bekir Çevik. <laughs> Emniyet ve savcılıkta verdiğin ifadelere ekleyecek bir şeyin var mı? Var hakim bey. Evet seni dinliyoruz. Hakkımdaki bütün suçlamaları kabul ediyorum. Sessiz olun. Sadri Güngör'ü ben öldürdüm hakim bey. Katil! Katilsin! Katil! Baba seni öldürmedin! Baba! Baba bana! Sadri Güngör'ü ben öldürdüm hakim bey. Katil! Katilsin! Katil! Baba sen öldürmedin! Baba! Baba bana bak! Hadi yapışın! Baba! Öldürün! Hadi! Hadi. <laughs> <laughs> dünyanın adaletine. Eba gidiyor tatlım. Saçmalamasına kendine gel. O seni öldürmedi. Bekir seni öldürmedi. Bu hiç önemli değil. Değil mi? Evet değil. Adalette küçücük bir sapma dünyanın terazisini dengede tutuyorsa... ...buna kimin itirazı olabilir ki Suna? Baksana senin bile bir itirazın yok. Bekir işlemediği bir suçu üstlenirken sen hayır o adamı ben öldürdüm diyebildin mi? Diyemezsin. Çünkü senin adaletin bu. Senin adaletin aileni ayakta tutmaktan geçiyor. Peki Bekir'in ailesi? Ben onlarla her gün yüz yüze bakıyorum. Bekir neyin peşinde bilemezsin Suna. Bazen herkesin adaleti bir yalandan geçer. Bir küçücük yalandan. Yeter sus. Sus sus. Sakin ya olmadık. adam ben öldürdüm diyor. Hala daha niye bitmiyor bu mahkeme? Bitecek. Sakin ol. Buradan gideceğiz. Ne oldu? Çetin bu kadın... Sakin ol. Bir şey söyleyeceğim. Ee, Adliyedeyiz. Sakin ol. Uzak durun kızımdan. Oğlun da sen de bir daha sakın karşıma çıkmayın. Rahat bırakın bizi. Hadi gel Nazan. Sakin Arkadaşlar